Merhaba. Hoş geldiniz. Sizi tekrar görmek çok güzel. Lütfen şöyle geçebilirsiniz. Rahat edin. Bugün size nasıl yardımcı olabilirim? Önceki seansımızda cilt bakımı yapmıştık. Bugün derinlemesine cilt temizliği istiyorsunuz. Tamam. Önceki bakımda pullanmayla alakalı da sanıyorum bazı tavsiyelerde bulunmuştum. Bugün pullanma tedavisini aradan çıkartalım. Tamam.
<laughs> Allah Allah. Kiminle konuşuyor bu hanımefendi? Pullan
Cildinizi incelemekle başlayacağım.
Bartu?
70 bin seyredilmiş bu.
Hanımefendi vantrolog olduğunu duyumsuluyorum.
Hayır, bu ASMR diye bir kafa var. Fetiş gibi bir şey galiba. Yüksek sesle kulaklıkla dinliyorsun bunu. İçin gıcıklanıyor galiba.
Bartu kulaklığa gerek kalmadı gıcık için açıkçası.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim kanım çekildi yayının daha en başında. O yüzden güçlü bir günaydın diyelim mi?
Gerçekten bu kadar düşük başlamamıştık değil mi? Günaydın!
Günaydın Bartu, günaydın.
Günaydın Kaan Sekban.
Günaydın Aylin. Günaydın Aybüke.
Günaydın Açelya, günaydın Cansu Gizem, günaydın Işılay Gül, günaydın Tadım Kaçtı İremDerici.
Bartu bize gelen faksları okuyamazsın tüm yayın.
Gerçekten bu tam bir televizyon klişesi. Ben şu camı kapatacağım, çok ses geliyor.
Ben ne yapacağım peki o sırada Bartu? Bir daha beni canlı yayında yalnız başına bırakmamakla ilgili ne konuşmuştuk? Dün zaten rezil rüsva oldum buralarda. Tek başıma kaldım dakikalarca.
Rezil rüsva asla olmadın ama dersini aldın.
Bartu mahvolmuşum. Ne oldu?
Ne oldun? Dersini aldın diyordum.
Bartu bir daha ayaklar kolay kolay baş olmaz, ben sana öyle diyeyim.
<laughs> Yani dünün özetini yapabilir miyiz biraz? Ne oldu? İstiyorsan...
Bartu dün neler olmadı ki? Bartu Dün açıkçası yayının başlarında daha yani her şey yolunda gibiydi. Biraz telaşlıydık, tatlıydık. Fakat sonra senin yorumların dondu Bartu. Hemen ardından kapattık.
Aa evet.
O sırada da hani Melikşah tap olsun dendi. Ben asla hayatım boyunca bu isteği kırmadım ki. Nasıl kırayım? <laughs> Bartu bir tap olayım dedim ki ay o da nesi? Ne kadar zor, ne kadar meşakkatli bir serüvenmiş seninki. Fındığım.
<laughs>
Bartu ama benim tap dönemimde, yani yukarıda olduğum bu dönemde Bartu herkes gördü ki gecenin birinde Burhan Kuzum, Metin Akdülger, Meriç Aral gibi çağının en yakışıklı ve en güzel insanlarını bir arada şu yayına topladık ve gözümüz gönlümüz açıldı.
Ee?
Fena mı oldu Bartu?
Çağının en yakışıklı insanlarından başka aklına gelen kimse yok muydu yani bu yayında bugüne kadar?
Bir düşüneyim Bartu. Kim olabilir? Kim ya? Kim vardı?
Ben senin bensiz çırpınışlarını görmek istiyorum açıkçası.
Bartu o yayın... Ya ben orada yayındayken niye yayını açtın? Bana haber vermedin. İnsan bir mesaj atar.
Ya neden açmayayım? Çünkü yani yayına alınmıyorum. Alınacağım diyorum, Metin Akdülger çıkıyor. At bu yakışıklıyı diyorum. Adam çok yakışıklı, at diyorum.
Evet.
Asla atasın yok. Böyle karşılıklı geçtiniz, konuşuyorsunuz.
Bartu niye atayım Metin Akdülger'i?
Ben ben
Bak Caner'i nasıl attım hemen mesela? 1 ile 10 arasında 4 dedi.
Caner'i görmedim bile, seyretmedim orada. Trip attım sana, biliyor musun?
Değmez. 4 dedi bana.
<laughs> Caner'i sabitleyin dediği bir şey yazdı gibi mi? Ha ben de geldim dün piç yazmış. <laughs>
Bartu dün o yayında yalnız başıma kaldım. Ve senin de maalesef yanda yayın açtım ve benim o haberi ısrarla yorumlardan anlayamadığım bir süreç yaşanmış.
Kalkan. Yani sen yani şey olmuşsun orada yani reddediş. Altta insanlar sana çığır çığır çığırıyorlar. Bartu yanda yayın açtı diye. Sen Bartu yani görelim.
Evet.
Görelim yayında.
Bartu çok facia ama görmesek mi?
Bak şimdi bak.
Kaçtı ya.
Kaçtı ya diyorsun. Bak yayın bak.
Seni yayına almaya çalışıyorum.
Bak yazılanlara bak. Bartu yayın açtı.
Diyorum Bartu gerçekten.
Bunları gör.
Arkadaşlar ben yani yutkunup nefes alıp verdiğime göre bir yayının daha sonuna geliyoruz gibi görüntülüyorum.
Soyadı yanlış yazan karın bile yazmış.
Artık son bir yakışıklıyla bu yayına veda edelim. Hala birilerini almaya çalışıyorum.
Ya diyor bak hala can havliyle diyorsun ki benim yayın açtığımı duymayayım. Artık son bir yakışıklıyla daha ne yakışıklılar.
<laughs> Ya
Ne zannettin sen, bu Tinder mi ya? Bu biz burada program yapıyoruz.
Bartu.
Pardon tamam.
Bartu açıkçası ben orada isteklerdeydim. Yorumları görmüyordum o yüzden.
İstek mi, nasıl yakışıklı adam isteği diye bir şey mi var bu programda, <laughs> sırayla dizeceksin karşısında.
Bartu bu şekilde cinsiyetçilik yapamazsın.
Neden cinsiyetçilik yapmadım ki ben?
Ne bileyim. Bilmiyorum, ben herhangi bir sıkıştığım noktada genelde bu kartı kullanırım. <laughs> Ya tutarsa.
Ya ben daha dün yayında bayan demiş insanım, ne cinsiyetçiliği yapacağım lütfen.
Daha ne yapabilirsin?
Bayan da diyebiliriz ya kadınlara da diye de bir düşündük bugün biz evde ama onu da sonra tartışırım ben başka bir yerde. Hani sanki kadın diyemeyenler bayan diyorlarmış gibi bir şey var.
Bartu dilersen baylara bayan diyelim bundan sonra. Ben okeyim.
<laughs>
Biraz da baylar hissemlesin bayanlığı, baymayı.
Ben baymak fiiliyle alakalı mı bir sorun var orada yoksa kız kadından da ya neyse bunları hiç bu programda tartışamayacağım ben sana şu anda.
Ne yapalım? Madem Metin geldi. Bak, bütün dostlarım orada canları aç bir biçimde Bartu yayın açtı yazıyor.
Bartu Yılcı'ya dostum bile yazmış. Bak.
Bartu yayın mı açtı? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Ya çok acı ya. Ve bu şekilde bitiyor bu yayın Bartu.
Bak bak şu.
Ne diyorsunuz ya? Bartu kızarıklığım geçmedi bu arada. O yüzden böyle durmaya çalıştım bütün gün.
<laughs> Ya
Buram hala kızarık. Ya uf. Bartu bu ev sokak çıkmama olayı yüzünden ama kapatıcı ya olmadı. Kapatıcısızım.
yani bence İremderici sana kargo ile bir kapatıcı yollatır tanıdığım.
Keşke.
Tanıdığım İremderici eğer bunun gerçekten canını sıkılacak bir şey olduğunu hissemleseydi çoktan yollamış.
Kesinlikle doğru Bartu. Bartu koskocaman bir gündemimiz var ama dün aslında bir olay daha oldu. Tabii ki burada tatlı tatlı artık senin gizlice çaktırmadan bir ürün yerleştirdiğini dün görüntülemiştim.
Evet.
Tey tey. Ben de yerleştirdiğimi görüntülemiştim ama her üründe yerleştiremeyiz açıkçası.
<laughs>
Doğru muyum? Ya tamam ne güzel ürün yerleştirelim elbette ama
Yani her gün her gün her gün yerleştirilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ürünün.
ben de var.
Ayrıca yani ürün yerleştirmelerde vardır.
Ürün yerleştirmeler %100 vardır ama nerede vardır biliyor musun? Bizim halihazırda evimizde vardır. Yerleştirebiliriz Bartu. Biliyorsun sokağa çıkma yasağı vardı ve yani sokağa çıkma yasağında su ve ekmek dışında hiçbir şey alamıyoruz. Evde olan bir şeyi yani ben tanıtmak zorundayım. Halihazırda bu eve aldığım bir şey olması gerekiyor. Doğru muyum Bartu?
Yani bilmiyorum yani ne demek aldım şu anda. Gerçi 12.30 herkes dışarı çıkıp şuursuzca şeyler aldı yani.
Ne gibi Bartu?
Hayır yani 12.30 <laughs>
Bartu neden bahsettiğini tam olarak anlayamadım. Tersim sanırım o yüzden.
Oğlum ya bir kere bu yaptığın şey bence organiklikten uzaktır. Eğer bir ürün yerleştirilecekse onu organik bir şekilde bak mesela nasıl yerleştirmen lazım biliyor musun? Organik bir şekilde böyle hani biz buraları videoları seyrediyoruz falan ya. Onun gibi organik olarak alıp yani öyle yapmadıkça sırıtır ve hani ne bir markaya bir katkısı olur bunun ne bir bizi seyredenlere yani onu organik yapmadıkça istediğin kadar bu Uğraş dur. <laughs> Anladın mı?
Bartu çok çok haklı ve çok organik yerleştirdiğini görüntülüyorum.
Yani ben atıyorum burada ilk yayından beri Fruko Cool Lime'ı hep <laughs> kullandığımız bir ürün olduğu için zaten hani magazin dediğin zaman zaten hani bunsuz olmaz.
Kesinlikle.
Anladın mı?
Bartu açıkçası kupanda ne var, kupanda ne var sorularından bıktım ve kupamda ne olduğunu artık açık seçik içme kararı aldım.
Ya kesinlikle öyle. Ayrıca yani bak senin mesela kütüphanende duran DVD'ler, hadi bir bakalım istiyorsan bir kütüphaneni görelim. Hani bunu
Kütüphanemde DVD durmuyor öncelikle. Benim kütüphanemde ne var?
ya bunlar da hani ürün yani organik geçişler de bunlar yani arkamızda kitaplar oluyor da hani neden ürünler olunca sorun olsun ki yani ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ben de öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum Bartu ve gündemimiz adeta taşma noktasında olduğu için bugün garip bir biçimde kalabalık bir gündemimiz var. <laughs> Biraz da gündem diyelim dilersen. Yani çünkü her zaman istediğimizi yerleştirebileceğimiz bir yayında olduğumuzu görüntülediğim için
Ya aynı zamanda mesela hani başım ağrıyor dedim mesela.
kulağım yandı olabilir.
Ya başım benim aşırı ağrıyor bu yayınlar esnasında ve hani soğuk her zaman evde buz bulunamıyor.
Bartu yani söylediğin şey beni çok utandırdı. Aman Allah'ım birazcık ateşimi dengelemeliyim. Çok fonksiyonlu ürünler yerleştirmeliyiz diye düşünüyorum.
Ya ve bazen ya atıyorum hani küçük arkadaşlarımızla çocuklarla konuşuyoruz hani onları eğlendirmek için bazı şeyler yapmak gerek.
Evet Bartu.
Evet.
Doğrusun. Evet diyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bartu.
Bu Fruko olayı çok cool line.
<laughs> Sen 10 bin 100 milyon baloncuk yutmaktan dolayı artık ne dediğini şaşırmış durumda gibisin Bartu.
Slogan bulmaya çalıştım. Cool line falan diye ama neyse.
Çok cool lime. Bence de Bartu.
Bizden daha kıvrak, daha eğlenceli bir tanıtım yapan, kendini tanıtan, kendi kendinin reklamını yapmış diyebilir miyiz bu birey için?
Bir insana geçelim artık. Bartu kesinlikle, kesinlikle aynı fikirdeyim seninle. Yani kendisi adeta göstermeci oyunculuğu Türkiye'mizde bedene kavuşturmuş bir isimdir.
Çok doğru. Görelim mi? Daha başka söyleyecek bir şeyin var mı?
Önce görelim, sonra söyleyecek çok şeyimiz olacak.
Ağzı olup konuşan çok, beyni olup kullanan yok. Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok, TikTok. Benim de bütün bunlara karnım tok. TikTok, TikTok, TikTok. Hastasıyız dede.
Yani bir daha mı seyretsek ya? Anlayamadım.
Bartu bir daha, çünkü ben tam olarak nereleri göstererek yani aklı nerede bilmem ne nerede ya aklı nerede zaten yani eliyle nereyi gösterdi göremedim.
Ağzı olup konuşan çok, beyni olup kullanan
Ağız ve beyni özellikle göstermesi çok benim hoşuma gidiyor.
Ha, beyni. Bartu şu şekilde demiş büyük usta.
Evet. Aslında ilk <laughs> geğiriyorum biraz, kusura bakma.
Bartu keşke girmeseydin Tospik.
Geğirmedim kardeşim, geğirmedim. İlk ağzı olanda da kafasını gösteriyor beyefendi. Ben yani günahını almak istemiyorum, bir daha görmek istiyorum.
Bir daha bir bakalım.
Saç protez diyen olmuş. Onu da
Asla değil. Yılmaz Bey'in kendi six packs'i, six packs miydi? Bende o kadar yok ki bilmiyorum tam olarak.
bende de şu anda 4 pek var burada önümde. <laughs>
Bartu, Yılmaz Bey'in kesinlikle kafasının üstünde bir şey olduğuna eminim.
ağzı olup konuşan çok,
Bak.
ağzı olup konuşan çok,
Önce bir ağızda kafayı gösterecek gibi olup vazgeçiyor.
Evet.
ağzı olup konuşan çok, beyni olup kullanan yok.
Beyni olup kullanan yoktan sonraki gülüş sırasında gerdanından çıkan kas.
Bartu, o vokal yeteneği kolay çıkmıyor. Elbette ki senin benim gerdanından farklı olacaktır Yılmaz Bey'in gerdanı.
Evet.
Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok, TikTok. Benim de bütün bunlara karnım tok. TikTok, TikTok, TikTok.
Dog!
Nerede benim kolonya?
Hastasıyız dede.
Sonundaki hastasıyız dedi eklentisi ne gerçekten ihtiyaç var mıydı? Ya da zaten yani bu videoda da bunu düşünmem saçma mı acaba?
Bartu, neye ihtiyaç vardı ki ona ihtiyaç olmasında? Yani bu videonun genelinde bir ihtiyaç var mıydı sence? İhtiyaç fazlası bir video görüntülemedik mi?
<laughs> Evet, görüntüledi, doğru. Kesinlikle doğru.
Bartu.
Ya benim gene yorumlarım dondu ya.
Ya neler bir şey yaşıyorsun zaten.
Of!
Çok belli bir şey yaşadığın senin.
Ya dondu çünkü sen gene böyle bir gittin, hızlandın, böyle bir şeyler oldu.
Bartu, beni suçlayamazsın.
Hayır hayır yok hayır. Yani ben öyle görüntüledikten sonra yorumlarım donuyor.
Zaten tam da zamanında gitti biliyor musun yorumların?
Neden?
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs> Ne demek o?
Bartu, sıradaki haberimize devam edelim. Seni acı çekerken izlemek biraz hoşuma gitmedi değil açıkçası.
Ben çok merak ettim, benim hakkımda bir şeyler mi yazdı ki?
Hayır hayır. Bartu, beni atıp başka birini alsan yorumların açılıyor mu?
Açılmıyor. Yayını kapatmam lazım. Öyle bir şey var.
Ay berbat bir şey. Ay artık Instagram şunları çözün.
Berbat.
Biz burada program yapıyoruz sizin canlı yayın özelliğinizden. Siz de bizim için bir şeyler yapsanıza ya.
<laughs> Ben bunu böyle çat diye kapatırsam ne olacak?
Bartu öyle bir şey yapma artık. Sürekli 46 bin kişiyi oradan oraya sürükleyemezsin.
Ya ama yani yorumlarım da gidince benim elimde neler, bir tek sen kalıyorsun.
Doğrusun Bartu. Ben sana yetmiyorsam haklısın. Bu yayını kapat.
Bak çat diye kapatırsam herkes